Herkese merhabalar efendim. Houston'dayız. Turnemiz başladı. Türkiye'den getirdiğimiz oyun Benimle Delirir Misin? Necmi Yapıcı, Nihan Durukan'ın oyunu Benimle Delirir Misin'de turneye çıktık. Amerika turnesine çıktık. Şu anda Houston'dayım. Ben onları karşılamaya geldim. Onlarla beraber karşılarken de işte bir yerde yemek yerken de bir işte hani bir Türkiye rastladım ve oyunumuza davet ettim. Ondan sonra dedim ki oyunumuza gelir misiniz? İşte bunlar var falan filan. İlgi alaka gösterdi sağ olsun. Sonra arkadaş olduk ve ne iş yapıyorsun kardeşim falan derken çok güzel böyle kendi işinden bahsetti. Dedim ki aha, bu muhteşem bir YouTube içeriği olur. Gelmişken de o zaman hem bir çayını içeyim hem de YouTube içeriği çekmeme, bir video çekmeme izin verir misin? Çünkü anlatacağım üzere sizin için de faydalı bir video olacak efendim. O yüzden bu videoyu beğenmeyi, tavsiye etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi Türkiye'den, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Amerika'da biliyorsunuz birçok online site var, satış sitesi var. Buralarda ticaret yapan Türkler de çok fazla. Türkiye'den de var, Amerika'da da var. Hatta benim bile var yani. Bir tane böyle ne denir? İşte Etsy, Amazon, Shopify gibi böyle online sitelerde, satış sitelerinde insanlar ürün satıyorlar. Kendi yaptırdıkları ürünleri satıyorlar. Genelde mesela Türkler tişört konusunda işte bu sweatshirt, tişört, ondan sonra işte baskılı, işte deri üzerine ya da ne bileyim böyle nakışlı, işlemeli falan ürünler üzerine tişört ticareti yapanlar var, satanlar var. Hatta ve hatta Türkiye'den mağaza açıp yani Türkiye'den yapanlar var. Burası nasıl bir yer? Şöyle anlatayım size. Burası böyle 20 bin square footluk, yani 2000 metrekarelik bir yer. İçinde makineleri var, çalışanları var, 30'a yakın çalışan var. İşte inventörleri var, tişörtleri var. Sizin adınıza, sizin tasarımlarınızı, sizin dizaynlarınızı alıp baskıya geçirip tişörte basıp işleyip ya da lazerle deriye işleyip onları sizin adınıza müşteriye shipping yapıyorlar. Yani gönderiyorlar. Müşteriye gönderiyorlar. Daha önce yani bunu yapanlar var biliyorum. Amerikalı firmalar var bunu yapan. Ama bu kadar büyük bir Türk firmasını bilmiyordum ben açıkçası. Duyuyordum, nasıl yapıldığına dair bir bilgim vardı ama hiç gözümle görmemiştim. O yüzden muhtemelen böyle bir YouTube içeriği de yok. O yüzden size göstermek istedim. Hem bir görün hem bir bakın ne olduğuna dair bir fikriniz olsun diye. Şimdi size burayı gezdireceğim. Dediğim gibi kocaman bir yer, 20 bin square footluk bir yer. Çalışanları çok fazla. Neler yapıyorlar, hangi işlemden geçiyorlar, sizin için nasıl yapıyorlar onu göstereceğim efendim. Başlıyoruz. Efendim dediğim gibi Houston'dayım. Burası Print Nest.
Evet, bu firmanın ismi Print Nest. Bu fabrikanın ismi. Bence fabrika burası çünkü. Şey değil yani, böyle bir depo mepo falan filan değil. Burası bir fabrika. Print Nest diye bir fabrika. Size burası hakkında şimdi bilgilendireceğim. Hem depoyu göstereceğim hem de Print Nest nedir, ne yapıyorlar, nasıl destek oluyorlar insanlara onu göstereceğim. Evet, şimdi kamerayı çevireyim ki daha rahat görebilirsiniz. Evet, öncelikle burası deri kısmı. Burada böyle deri ürünlerin, defterdir, işte kemerdir gibi gibi şeylerin basımı yapılan yer. Burası nakış kısmı. Burası ürünlerin işte tişörtlerin veya diğer ürünlerin depolandığı yer. Tişörtler burada. Genelde bu tişört konusunda bilen bilir. Bazı tercih edilen tişörtler var. Kısa kollular, sweatshirtler, hoodie dedikleri, şapkalılar. Ondan sonra bu şekilde buraya hatta onların da markaları vardır. Gildan, Mildan gibi böyle değişik isimleri olan yerler. Evet, burası böyle bir yer. Burada tişörtler var. Şimdi burada nasıl yapılıyor? Şöyle yapılıyor. Buraya doğru gidiyorsunuz. Burası baskı bölümü. Evet, biraz bağıracağım. Baskı bölümü. Şimdi sizin tişörtlerinizin dizaynları önce baskılı olarak burada bu şekilde çıkıyor. Bak. Evet. Sizin mesela dizaynınız var. Siz dizaynınızı koydunuz internete, Etsy'ye. Etsy'de sipariş geldi. Siz siparişi bu hesabı buraya bağlıyorsunuz. Buradaki şirkete bağlıyorsunuz. Onlar sizin adınıza buradan baskıyı çıkartıyor. Ondan bakın şu şekilde de basılıyor mesela. Mesela bunlar tişörtlere basılacak olan figürler, dizaynlar. Evet, bu şekilde lazerle yazılıyor. Bunlar çıkıyor. Bu şekilde, bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın bütün aletler çalışıyor. Evet. Buradan çıkıyor. Bunları çektikten sonra, çıkardıktan sonra burada bu şekilde kesiyorlar. Tamam mı? Kestikten sonra neler yapılıyor gösteriyorum size. Bakın mesela tişörtlerde böyle çiçekli tişörtler varmış. İşte ne bileyim, bakın böyle aile, bunlar herhalde şeye özel, kişiye özel tişörtler. Bu şekilde, bu şekilde basılıyor. Bir daha göstereyim şurada. Evet. Evet, böyle figürler basılıyor. Sonra bunlar burada kesiliyor. Evet, kesiyorlar. İşte label'larını çıkartıyorlar. Yani shipping yapılacak label'ları, adresler çıkıyor burada. Bu şekilde hemen göstereyim size. Evet. Yani şimdi atıyorum bir tane beyaz tişört mesela. Bu beyaz tişörte o figürlerden bir tanesi basılacak. Orada lazer yardımıyla çıkıyor. Ya da işte siyah tişörte ya da pembe tişörte. Gördüğünüz renk renk ayırmışlar, beden beden ayırmışlar. Bunlara göre çıkartıyorlar, basıyorlar. Ondan sonra bunlar gidecek olan adresler mesela çıkıyor. Ondan sonra figür belli mesela. İşte gökkuşağıyla bir şeymiş. Bu da gidecek adresmiş. Buradan gidiyor. Bu şekilde basılıyor. Sonra Buradaki arkadaşlar onları tişörte basıyorlar. Şimdi o tarafa doğru götüreyim size. Mesela bu şekilde bakın basılmış. Evet. Tişörtlere basılmış. Burada paketliyorlar shipping yapmak için. Burada da mesela belli. Tişörtlerin üzerine hangi şey gelecek, design gelecek belli. Burada da arkadaşlar tişörtte mesela burada gömlekler mi var? Yok, tişörtler, polo yaka tişörtler var. Polo yaka tişörtte mesela şu basılacak anladığım kadarıyla. Bu şekilde mesela basıyorlar. Evet. Bu da gidecek olan adres. Sonra burada bu şekilde makineyle baskı yapılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi işte figürler bu şekilde. Mesela buna bu girecekmiş mesela. Alıyor. Getirdi. Baskıyı yaptı. Öbür baskı da burada. Evet. Bu şekilde. Buna muhtemelen işleme yapılacak galiba. Şimdi devam ediyoruz. Burada siparişe göre basıldıktan sonra da şeyleri yapıyorlar, paketlemeyi yapıyorlar. Shipping şeylerini yapıştırıyorlar. Adresleri yapıştırıyorlar ve hemen sizin adınıza teslim ediyorlar. Yani sistem şu şekilde işliyor. Siz bir Etsy mağazası sahibiyseniz, sizin kendi dizaynlarınız varsa, bu dizaynlardan satışa koyduysanız ve sizin için sipariş geldiği zaman direkt buraya düşüyor. Sizin adınıza hangi bedenden, hangi renkten, hangi dizayndan, hangi figürdense onun işlemesini yapıyorlar, baskısını yapıyorlar. Sizin adınıza gönderiyorlar. Bunlar da mesela şey anlamında böyle gördüğünüz gibi makaralar, iplikler var. Bu işliyor, iplik işliyor. Yani tişörtün üzerine şey basabiliyorsunuz. Böyle hemen göstereyim. Mesela şu figürü iplikle işlemişler. Artık ne renkse, neyse, ne şekildeyse, nakışlı yani. Yani böyle bu tarz tişörtler de satabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Dizaynınız olabilir yani. Bu şekilde. Bir de lazer kısmı var, onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Bayağı da var ha, 8-10 tane var. Tamam, hah, bak yakaladım vallahi bir tanesini. Mesela makine sizin adınıza bu tişörte mesela bu dizaynı yapıyor. Evet, Del Piero demiş. Hatta şey falan görmüştüm. Evet. Mesela işte bu bir şey için, veteriner için zannedersem üretilen böyle üniformalar. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakın çalışıyor. İşlemeler yapılıyor, nakış yapılıyor üzerine. Bütün tişörtlerin üzerine.
Sizin hayal gücünüze göre, sizin tasarımınıza göre her şeyi tişörte, hoodie'lere, sweatshirtlere basabiliyorlar. Sizin adınıza, müşterileriniz için. Evet. Mesela bu neymiş? Bir tane kilise için üretilen bir tişörtmüş. Burada daha böyle şey var. Çiçekli böcekli bir şey var. Evet. Böyle hayvan figürü falan var. Tavus kuşu mu acaba? Galiba. Evet, şunu çıkartacak. Aynen. Şunu çıkartacak. Evet. Bakın burası da böyle deri bölümü işte. Atıyorum eşantiyon defterler, kitaplar ya da işte kişiye özel cüzdanlar, kemerler. Bunlar için böyle bir hani atıyorum hesabınız oldu. Hesabınızda satmak istediğiniz kişiye özel bir şey yazdınız. Buralara falan bunlara işlemeler bu şekilde yapılabiliyor. Evet. Yani deri üzerine de işte mesela atıyorum <laughs> sürekli atıyorum dedim. Heh, cüzdanlar bak gördüm mesela. Cüzdanlar üzerine işleme yapılabiliyor. Ya da ne bileyim bu tasmalar için yapılabiliyor. Çantalar için yapılabiliyor. Bu şekilde bunlara işleme de yapabiliyorlar. Bu ürünlerin üzerine siz kendi dizaynınızı, kendi yazınızı buradaki bu makineler sayesinde, aletler sayesinde işletebiliyorsunuz. Bu deri üzerine dediğim gibi burada arkadaş bunu hazırlıyor mesela. Bunu bu makinede bunun üzerine işleyecek. Şimdi birazdan. Dizayn da bu. Lazerle ayarladı. Baskıya sokuyor şu anda. Bakalım nasıl olacak. Evet. Vallahi başladı. Bakın. Deriye işliyor şu anda. Şuradaki figürü. Aa, güzel. Sizin adınıza burada bütün ürünlerin üzerine baskıyı yapıyorlar. Deri üzerine de. Vallahi gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yer. Şimdi ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım, göstermeye de çalıştım ama bir de Cem Bey var, sahibi. Ona anlatayım. Yani ona sorayım. O detaylı anlatsın. Türkiye'den nasıl böyle bir yatırım yapabilirsiniz ya da Türkiye'den nasıl bir mağaza açabilirsiniz, Amerika'da nasıl bir mağaza açabilirsiniz, onlarla beraber nasıl çalışabilirsiniz? Onun detaylarını biraz da onunla konuşup anlatayım. Videoyu tamamlayalım. Bence güzel bir içerik oldu. Devam ediyoruz. Evet, patronun odasındayız Cem Bey, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Houston'a.
Hoş bulduk kardeşim. Ya biraz içeri gezdirdim. Seninle dün tanıştıktan sonra bana yaptığın işten bahsedince hoşuma gitti. Ben de tabii Benim de Etsy'de bir mağazam var. Ben de tişört falan yapıyorum ama hani ben birisine devrettim. O benim yerime aslında işletiyor mağazamı gibi. Ama insanlar bunu çok fazla bilmiyor. Bana da anlattıkları zaman çok böyle hayal edemiyordum ne olduğunu. Şimdi gözümle görmüş oldum bu işleyişin nasıl olduğunu. Siz ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz? Ne kadardır yapıyorsunuz ve nasıl hizmet veriyorsunuz? Bana anlatır mısın? Seyircilerimize, takipçilerimize anlatır mısın?
Tekrardan hoş geldiniz Houston'a. Ben Cem. Yaklaşık 8 yıldır Amerika'dayım ve burada Etsy'de, Amazon'da, Marketplace'lerde tişört satma üzerine iş yapıyoruz. Bu son 3 yıldır da print on demand nedir? Yani istek üzerine baskı nedir? Nasıl yapılır? Nasıl destek verilir? İnsanlar nasıl bir marketplace hesabı açar? Bunlar üzerine eğitimler ve hizmetler veriyoruz.
Etsy, Amazon, Shopify, başka?
Başka Walmart ve TikTok. Bunlar genel marketplace'lerde satış yaptığınız yerler.
Satışlar. İnsanlar mağaza açıyorlar.
Evet.
Siz onların dizaynlarını koyuyorlar. Siz onların adına siparişleri burada alıp, basıp, paketleyip müşteriye gönderiyorsunuz.
Evet. Genel özet bu şekilde. Doğrudur.
Peki siz nasıl çalışabilirler sizinle? Ya mesela Türkiye'de, çok özür dilerim lafını kesiyorum.
Bizim kendi web sitemiz var.
Türkiye'de ya da işte Amerika'da birisi, Amerika'da olması için SSN lazım.
Evet.
Türkiye'de ise herhangi bir bankada hesabının, IBAN numarasının ve TC'sinin olması yeterli. Türkiye'den Etsy'ye nasıl girebilirler mesela?
Türkiye'den normal Etsy.com'a girip bu kendi Türkiye'deki şahsi bilgilerini kullanaraktan Etsy hesabı herkes açabilir.
Bir Etsy hesabı açıyorlar.
Evet. Sadece Etsy hesabı açarken başlangıçta almış oldukları hesaptan hesaba değişiyor. Böyle 5-10 dolarlık böyle çok cüzi bir fee'ler oluyor.
Tamam.
Bu fee'yi ödeyerekten komisyonlar, bu komisyonu ödeyerek herkes Etsy hesabını açıyor.
Komisyonlar. Tamam.
Etsy hesabını açtıktan sonra o marketplace'lerde, satış yerlerinde bir listing yapıyorlar.
Tamam.
Yani ilan veriyorlar oraya.
Evet.
O ilanların nasıl hazırlandığına dair ya da orada kullanılan her türlü materyaller, işte bu dizaynlar, PNG'ler, listing nasıl yapılır, o resimler, görseller nasıl oluşturulur? Biz bunların hepsinin eğitimlerini bedavaya, tabii bunları veriyoruz.
Ha, siz kendiniz veriyorsunuz. İnsanlara yardımcı oluyorsunuz.
Tabii bizim printnest.com'a girdiğinizde orada içerisinde Printnest University diye bir
Tamam.
sekmemiz var. Oraya girdiğiniz zaman bu bir Etsy hesabı açılışında ve daha sonrasında size lazım olacak her türlü materyali biz size bedavaya bunu veriyoruz. Siz de bu ürünleri orada kullanarak da kendi Etsy hesabınızı yönetiyorsunuz.
Çok iyi.
Aynı zamanda tabii orası sadece yeterli değil. Siz de kendiniz Etsy'ye girip ekstradan araştırmalar yapmanız gerekiyor.
Tamam.
Biz bu süreçlerde her zaman sizin yanınızda oluyoruz. Ve bunun karşılığında herhangi bir ücret de talep etmiyoruz. Çünkü market çok büyük bir market.
Hı hı hı.
Yani milyar dolarlardan bahsedilen bir market. Yani sizin ya da başkasının girmesiyle piyasanın küçüleceği bir market değil. Ondan dolayı ne kadar çok insan girerse bu işte her türlü para kazanacağı Garantisini vermeyeyim ama çok büyük ihtimal hani güzel kazançlar elde edilir.
Evet.
Sadece bu işi yapmak için birazcık zaman harcamanız gerekiyor.
Hı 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 hı.
Vakit ayırmanız gerekiyor. Para çok önemli değil ilk başta. Yani para harcamanıza, bir yatırım yapmanıza gerek yok. Sadece zamanınızı ve dikkatinizi buraya yoğunlaştırırsanız çok ciddi el gelir elde edersiniz.
Ya aslında şöyle, eğer bir hani işte kendi dizayn bulduğun zaten internetten bile bulabiliyorsun ya da kendi yaratıcılığına kalmış bir şekilde dizayn yaparsan herhangi bir tişört alıp böyle kendi depona yığmak bilmem ne falan gerek yok.
Tabii.
Çünkü bunları zaten sen temin ediyorsun.
Tabii. Onlara hiç gerek yok. Zaten biz sizin adınıza bu depo işini, depodaki tişört işini, bunların hepsini biz sizin adınıza stokluyoruz.
Yani dolayısıyla bir para harcamıyorsun aslında. Hı hı.
Biz burada 2000 metrekare depoda iş yapıyoruz. 35 tane üretimde çalışanımız var. Yönetim kademesinde çalışan ayrıyetten 10 kişi arkadaşımız var. Biz bu bütün ekiple bütün hizmeti size sağlıyoruz. Siz sadece marketplace'lerde, Etsy'de, Amazon'da, Shopify'da buralarda satış yapacaksınız. Geri kalan kısmı biz sizin adınıza halledeceğiz.
Evet, yani benim anladığım şu: Türkiye'den aslında bir hesap açarak kendi tasarımlarımızı o hesaba yükleyerek onun uygulamalarını, her şeyini siz göstereceksiniz. Ondan sonra buraya Amerika Shipping diye yazarak Amerika'daki pazara tişört satabilirsiniz. Ve bundan bir gelir elde edebilirsiniz. Doğru mu anladım?
Doğrudur.
Bütün her şeyi basımı, işte paketlemesi, sipariş geçtikten sonra müşteriye ulaştırmak falan, bunların hepsini siz hizmet veriyorsunuz.
Yani bütün sorumluluk bizde var.
Bütün sorumluluk sizde. Yani ben bir mağaza açtım sıfır bir bedelle, çok küçük komisyonlarla bir mağaza açtım, tasarımlarımı koydum. Amerika'ya da ürün satmak istiyorum. Benim adıma da shipping'i, yani ne denir? Kargoyu siz yapıyorsunuz, hallediyorsunuz. Ben de Türkiye'de oturduğum yerden para kazanıyorum. Doğru mu?
Evet.
Ofisim olmadan, herhangi bir ekstra böyle bir şeyim olmadan, giderim olmadan, depo bilmem ne.
Evet. Sadece evinizde, odanızda oturun ya da ne bileyim bir Starbucks'a gidin, bir aynen kahve dünyasına gidin.
Evet. Açın bilgisayarınızı.
Orada bilgisayarınızı açın.
Çok iyi.
Sadece listing yapmaya ve satış yapmaya odaklanın. Geri kalan bütün kısımları zaten biz sizin adınıza hallediyoruz.
Tamam, çok iyi. O zaman şöyle yapalım. Bu videonun altına sizin iletişim bilginizi yazalım. Size ulaşsınlar. Oraya girip işte bir şeyleri alabilirler. Ne denir? Eğitimler alabilirler. Size iletişime geçerler. Nasıl çalışabileceklerini sorarlar size. Bunun yanında bu videonun altına da yorum yapın. Sorularınız olsun ki biz seninle bir tane daha söz alayım senden. Ben seninle bir video daha çekeyim Zoom üzerinden.
Olur.
Ben döneceğim Atlanta'ya. Sen buradasın. Seninle bir Zoom üzerinden bir daha video çekelim. O sorulara binaen de o soruları cevaplayacağımız bir video çekelim. Anlaştık mı?
Olur. Anlaştık.
Tamam o zaman. Çok valla şahane bir içerik oldu. Benim de hep merak ettiğim bir şeydi.
O yüzden ben de merakımı gidermiş oldum. Benim de bir tane Etsy hesabım var. Ama dediğim gibi başka bir arkadaşa verdim. O benim adıma ilgileniyor her şeyle. Benim için de iyi olmuş oldu. Gözümle görmüş oldum yani. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Efendim kendinize iyi bakın. Beğenin, yorum yapın, likelayın. Yorum yapın ki bir sonraki videoda tekrar biz bu konuları anlatalım size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.